Benim için bir, bir sanat um, tarihçisiyle tanışmak. Şöyle bir
在卡拉汉山丘，考古学家也发现了梯形石柱，这些石柱呢，距今已经有约一万两千年的历史。目前考古工作还在进行当中，我们是首批得以目睹其真容的媒体。
Çünkü taş şeyde Karahantepe'de burada daha önce bu bölgeden bildiğimiz yapılarla karşılaşmakla birlikte, Göbeklitepe'den tanıdığımız yapılarla karşılaşmakla birlikte çok daha kompleks bir düzenle, yapı düzeniyle karşılaştık. Bunlardan özellikle bir tanesinin içerisinde insan heykelleri ve bir insan heykelinin, daha doğrusu insan başının karşısında dizili falluslarla karşılaştık. Ana kayaya oyulmuş bir yapı bu. E, bu yapı bugüne kadar bilinen bu fallus sembolünün e, yer aldığı, öne çıkarıldığı, insan heykelleriyle öne çıkarıldığı e, ünik bir örnek. E, tek yapı ölçüsünde bunu tarif etmek istemem ama en önemli keşif e, dersek de, bu keşfin en önemli yanı dersek de e, bu yapıyı öne çıkarmak doğru olacaktır. E, büyük bir yapıdan geçildiği için de aslında ve aynı zamanda tabii bir taraftan bir giriş, bir taraftan çıkış olduğu için bir sürecin gerçekleştiği, yaşandığı bir mekan olduğunu e, söylemek daha doğru. E, en basit anlamda bu yapıya giren, çıkan kişi, giren kişiden artık farklı olmasını beklememiz gerekiyor. E, bunu da belki bir rite passage, yani bir ergenlik töreninin, ergenlik ritüelinin gerçekleştiği bir yer olabileceğini de e, önermekte. Bu aşamada çok iddialı olmakla birlikte önermekte çok fazla sakınca görmüyoruz. Bu dikil taşların ilk etapta on iki, daha sonra eklenen dikil taşlarla on yedi dikil taşa sahip olduğunu ve duvarları boyunca, yapının duvarı boyunca iki basamaklı sekilerin olduğunu görüyoruz ve bu dikil taşların arasındaki her bir sekilerin olduğu bölümünde birbirinden farklı bir takım mobilyalar içerdiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu yapının büyük bir olasılıkla insanların bir araya geldikleri bir mekan olarak kullanıldığını, bir meclis demesek bile insanları belli bir belli konular veyahut da tanımlı konular çerçevesinde bir araya geldikleri mekan, bir mekan olarak düşünmekte.
Ama burada <clears throat> Göbeklitepe'de birkaç yüz sonra, iki yüz yıl sonraya ait tabakaları kazıyoruz. E, bu da bana şunu düşündürüyor. E, yaklaşık olarak günümüzden on bir bin beş yüz yıl önce insanların kendilerini daha fazla hayvanlar aleminin bir parçası olarak gördüklerini ve hayvan sembollerini daha fazla tercih ettiklerini ama zaman içerisinde ise kendisini evrenin biraz daha merkezine koyduğunu ve, e, hayvanlara ayrılan yerin burada biraz daha azaldığını, dolayısıyla, e, hayvan sem-, e, insan sembolizmasının hayvan sembolizmasının yavaş yavaş yerini aldığını.
Şunlar. Yani hiçbir şey tesadüf değil. İnşallah.